Ali? Kader'de bir gün dolabı toplamak da varmış be. Eğer ona bir şey olursa bana da bir şey olacak. Eğer o burada ölürse ben de burada öleceğim. Ben senin. Sakın anamı alırayım deme ha. Ali sen şimdi bana 1200 kilometreden kalk gel. Süt kardeşin serpilenti topuğundan vur. Ondan sonra da aynı gece otobüse binip karakola geri dön mü diyorsun ya? O senin gemi mi peki? Oho Deniz Hanım çok hızlıyız. Tugay'a başka kılavuz mu yok kulüm ya? Niye bizim makinelerimizi aldılar? Bu kadın da nasıl oluyor hem aynı anda bizim canımızı okuyup hem de böyle şeker toplamaya çıkmış bayram çocuğuna döndürüyor bizi. Bakır abi seni koruma altına aldı. İlk takside tahsil etmeye geldim Beratçığım. İçeride yalnız mı ikisi? Kız! Askerli öğretmen olan kim olacak başka? Kür. Onu bize ver Müge! Askerli bize ver! Osman Sınav'dan isimsiz kahramanlar için 71 dakikalık saygı duruşu. Her çarşamba akşamı 20'de TRT 1'de.